Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars animasyonlarını izleyeceğiz. Brato Art diye bir yerden izliyoruz. Bu arada destekleriniz için teşekkür ederim. 10 abone olduk. Hadi başlayalım. Şöyle sesini kısalım, telif yemeyelim. Kimle savaşıyor Crow? Bakalım. Oh my god. Evet. Bu 3 vs 3 elmas kapmaca yapıyorlar. O El Primo sanırım tek başına. Geldi biri. Abi internet kasıyor şeyin. Neydi ya ismi? Neyse. Evet. Şimdi El Primo ilk elması aldı ve oh no. Nita ile Leon oyun oynuyorlar. Nita hangi şeyi alacağına karar veremiyor. Matematik denklemleriyle buluyor. Ve Leon buldu. Ne? Oh. Leon rahmetli oldu. Aa, Crow'un arkadaşı geldi. Beni yenemezsiniz diyor sanırım. Bro bombaladı. O güldüklerine pişman oldular.
El Primo. Crow sinirlendi. Özel kostümünü aldı ve bakalım. Abi reklam girdi. Şu Amazon reklamı bir geçse. Bu sefer de bu. Heh, geçti. Abi. O bebek Primo. Nita ağlıyor. Cin şey taktı. Seni öldürürüm diyor. El Primo'nun umurunda değil. Cin Selahattin lambasını kullanıyor. Sanırım El Primo fena dalacak. Ve El Primo sanırım rahmetlik oldu. Cin gülme krizine girdi. Crow ağlıyor. Spike çok mutsuz bir şekilde bakıyor. Shell ne yapıyor? Evet. Burada küp var. Şey bekliyor ama ultisi varsa sanırım. Spike oyundan çıktı, çok sinirli. Bu kimdi ya? Ben bunun ismini unutuyorum. Ya uyuyordu falan, çok uykucuydu. Oyunu kasan kişi şu an Rico'ydu ismi. Abi Rico'ya ne oluyor? Bug açtı. Oyunda bug Oluştu. Yenler. Evet, sanırım Barley özel gücünü açtı. Abi niye patlamıyor bunlar? Sanırım şu an fake team. Gel takım alalım diyor. O da tamam diyor. Silahını göstermiyor ve burası bir tık ve Shelly hiç acımadı. O abisi geldi. Abi iyi mod geldi sanırım. Evet, iyi mod. Evet. 10 kupa. Evet, burada eğleniyorlar. Leon geliyor. Yeni sınıf. Leon'a zorbalık yapıyorlar. Arkadaşlar zorba olmayın, kanka olun. Leon'u El Primo falan zorbalıyor. Sanırım şu an Leon'un arkadaşı geldi. Abu Nita. Abi Nita aldı ikisini de. Leon'a sanırım bir şeyim var mı diyor. Ve Nita kaçırıldı.
Abi 1 milyon tane kutu açıyor çocuk. Keşke kutular kaldırılmasaydı ya. Siz fikirlerinizi yoruma yazın. Bence kutular kaldırılmamalı. Topunu sattı, çitlerini sattı. Bir saat sonra tam oyuncu çıkacaktı ve şarjı bitti. Sanırım evini sattığını unuttu. Ha, bir rüyamış diye kalktı ve evi gerçekten yok. Ha, şu an Dynamike'ın kuşu sinirlendi. Aa, onu ben alacağım diyorlar. Farklı biri aldı, kim? Mortis. Sanırım işleri bitti. Uf, Mortis bayağı kaslandı. Büyüdü ve şu an ona hiç kimse bir şey yapamaz hale geldi. Göktaşı düştü. Bu El Primo'nun şeyi değil mi? Kuş ona küçük bir hediye bıraktı. Uh-oh. Evet, Nita'ya bir şey yapıyorlar. Bu sefer de Leon sinirlendi. Tüm bıçaklarını attı ve oh shit. Ama El Primo'yu unuttu. Bu sefer de Nita. Abi bu sefer de Brawl Stars reklamı girdi. Bu ne ya? İkide bir reklam geliyor. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.